Kanal yedi ekranlarının sevilen günlük yerli dizisi Gelin on üç Kasım Çarşamba günü yayınlanan yetmiş dokuzuncu bölümüyle izle yedi nokta com'da. Soyadlarının devamı için annesinin zoruyla evlenen Cihan ve ailesinin geleceği için çabalayan Hançer'in hikayesi kaldığı yerden devam ediyor. Kanal yedinin çok sevilen dizisi Gelin, yeni sezonda da adından çokça söz ettiriyor. Hançer'in masum olduğunu anlayan Cihan, ona yaptıklarından dolayı çok pişman olur ve Hançer'i geri getirmenin yollarını arar. Hançer'i geri kazanmak isteyen Cihan, her şeye yeniden başlamak ister. Hançer ise ayaklar altına alınan gururunun acısını yaşar. Zorlu kaynana Mukadder ise oğlunun inadı karşısında yeni planlar yapmaya hazırlanır. Hançer'den vazgeçmemekte kararlı olan Cihan, yeni bir sayfa açmak için Hançer'i ikna edebilecek mi? Yeni sezonda Cihan ve Hançer'i neler bekliyor? Aşkın tüm engelleri aşacağına inanan Cihan ile Hançer'in sürprizlerle dolu öyküsü Gelin hafta sonu on dokuzda Kanal yedi ekranlarında.